Lezzet Dünyama hoş geldiniz. Yumurtalı kavurma tarifiyle yine karşınızdayım. İyi seyirler. Öncelikle iki yüz gram kavurmamız var. Kavurmayı nasıl mı yapıyorum? Etleri doğrayıp yıkıyorum ve süzdürüyorum. Kısık ateşte suyunu çekip yumuşayana kadar pişiriyorum. Pişince azıcık sıvı yağ ve tuz atıp tekrar bir iki dakika daha kavuruyorum ve kavurmam hazır. Öncelikle üç adet doğranmış yeşil biberimiz var. bir iki yemek kaşığı yağda pişirelim. Bu arada iki adet yumurtamızı da güzelce çırpalım. Pişen biberlerimizin üzerine kavurmayı ilave edelim. Onu da bir iki dakika şöyle bir eritelim. Eriyen kavurmanın üzerine bir tatlı kaşığı kimyon ve bir tatlı kaşığı pul biber ekleyelim. Ben tuz ilave etmedim çünkü kavurmam tuzluydu. Siz ilave edebilirsiniz. Yine kavurmamızı bu şekilde bir iki dakika daha kavuralım. İki yumurtamızı da üzerine ilave edip pişirmeye bırakalım. Pişince servis yapalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Emeğe saygı için videolarımı beğenip videolarıma yorum yapabilirsiniz. Ücretsiz abone olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.